Sevgili dostlar, merhaba, selamünaleyküm. Umarım sağlık ve afiyettesinizdir. Malumunuz Dursun Gürlek Hoca'nın Karınca Huzura Varınca adlı kitabından küçük hikayeler, pasajlar, anekdotlar okumaya devam ediyoruz. Kapıdan geri çevrilen padişah. Tarih ve tasavvuf zevkinin hakim olduğu birçok mahfiller gibi Millet Kütüphanesi'nde de geçmiş zamanın güzelliklerinden tablolar sunuluyor. Bu kültür hazinesinin banisi Hafız-ı Kütübü Ali Emiri Efendi'nin Hayrul Halefi Mehmet Serhan Tayşi Bey, tarih ve tasavvuf eksenli sohbetleriyle kulaklardaki pası, gönüllerdeki yası gidermeye çalışıyor. Kendisinden dinlediğim birkaç anekdotu kulağınıza küpe olması için naklediyorum. Efendim, ruh dünyamızın imarı için en önemli bir iksir olan tasavvuf zevki öyle bir zevktir ki padişahlar bile onun cazibesine kapılmaktan kendilerini kurtaramazlar. Bazen hükümdarın başındaki taç bir dervişin hırkası karşısında sönük kalır. Bundan dolayı posta oturanların tahta oturanlara hükmetmesi garip karşılanmamalıdır. Bunun canlı misallerinden birini Fatih Sultan Mehmet Han ile Akşemseddin ve diğer bazı hocaları arasındaki münasebetler teşkil ediyor. Efendimizin müjdesine mazhar olarak cihan padişahlığını elde eden Konstantiniye'yi İstanbul, İstanbul'u ise İslambol yapan büyük hükümdar, gönül deryasındaki fırtınaları dindirmek, beşeri duygularını sindirmek için Akşemseddin Hazretlerinin dergahında basit bir derviş olmayı çok arzu eder. Bu vesileyle zaman zaman Hazrete müracaatta bulunur, arz-ı hal eder. Tabii ki Akşeyh razı olmaz ve hükümdarın cihat makamında bulunmasının lüzumunu dile getirir. Oysa Fatih isteğinde ısrar etmeyi sürdürür. O kadar ki hocasıyla sık sık kucaklaşmaya başlar, hiç değilse bu yolla füziyata nail olmayı umar. Lakin zor zamanlarda zor durumda kalan Akşemseddin, padişahın talebini yine yerine getirmez, İstanbul'u terk eder ve doğduğu köye çekilir.
Cihan hükümdarı bu sefer de Şeyh Vefa Hazretlerinin eteğine yapışır, onun dergahına yüz sürmek için teşebbüste bulunur. İstanbul'un bir semtine adı verilen Şeyh Vefa Hazretleri de Akşemseddin gibi Fatih'in tahtında oturmasını, cihat makamının şerefini muhafaza etmesini tavsiye eder. Hatta böyle ulvi bir gaye ile gelen koca hükümdarı birkaç defa kapıdan geri çevirir. Değerli dostlar, görüyoruz ki mana alemi maddi dünyanın çok ötesinde. İnsanları güzel kılan, insanları anlamlı kılan, insanları devleştiren bu mana alemindeki kapıları aralamalarıyla mümkün. Hepinize sağlıklı ve huzurlu günler diliyorum.